Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün evreni yiyen balık oyunu oynuyoruz. Hadi başlayalım. Play loading. Dur, ben ele şeyi kapatacağım yine. Eşek gibi reklam çıkar önümüze. Tamam, başlıyoruz. Fanusta mıyım ben şu anda? Bunları yiyeceğim. Bana yem atıyorsun şu anda. Evet, yiyelim. Yavaş at. Bayağı bir yavaş at hatta. Neyse. Sonra galiba akvaryumdan kaçacağım galiba. Çünkü eşek kadar oldum şu anda. Evet. Ha, dur. Evet ve artık denizdeyim. Bir gelin lan buraya. Onlar beni yemeye çalışıyor mu? Tamam, çalışmıyorlar. Yani rahatım. Aa, artık bunları da yiyebiliyorum. Aha, dur. Şu anlık hani bu bölümde bu kadarlık var hani işte. Neyse. Ben ne zaman hani şu büyük balıkları yiyebileceğim? Ben onlar kadar oldum ki. Bu arada benimki neden bu kadar oyuncakmış gibi görünürken diğerleri daha gerçekçi duruyor? Bu arada şu an sanki derin sulara indik de. Neyse. Aha, artık yiyebiliyorum bunları. Evet, gelin. Aa, artık hani şeyleri de mi? Gel lan buraya. Aha, suya soktum onu. Sen de gel, sen de ve sen de. Bu arada ben ne kadar küçük kalıyorum aslında hani şeylerin yanında da, neyse. Bu arada ben bunun serisini yaparım ya. Net yaparım hatta. Hoşuma gitti bu oyun.
Evet. Bu arada bir de bunun şu kanlı olan, yani daha gerçekçi, yani kan falan gösterilen versiyonun olduğunu hayal edemiyorum. Bir de böyle bir versiyonu çıkıyormuş bir de bunun. Oo. Lan ben yakında... Neyse. Ana fok benim peşimden geliyor. Al. Lan beni kovalıyorlar. Gelmeyin lan. Lan beni bir salın. Yaz. Neyse. Evet. Bu arada foklar da şey yiyor. Evet, neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı videomuz. İyi seyirler. Ay, iyi seyirler nereden çıktı? Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.